Hüseyin Dede yetmiş yıldır eşe dosta örgü örüyor. Samsun'da yaşayan seksen yaşındaki Hüseyin Kalay, birçok kadının ismini dahi bilmediği örgü türleriyle kazak, yelek ve çorap örerek görenleri şaşırtıyor. Yaşlı amcanın örgüye merak duyması ise ilginç bir olaya dayanıyor.
Ablam bir çift çorap dokudu bana. Giydim ayağıma, gittik bir yere, bir yerde benim durmam lazım geldi. O gidecek eve, dönüp gelecek oraya. Orada bir şey ben bekleyeceğim. Neydi işte.
Hı hı.
Ben dedim ben de senden geleceğim dedim. Çocuğum. Ya, on yaşında yoktum herhalde.
Hı hı dedi.
Dedi o zaman çıkar dedi çorapları ver dedi. Ben de çıkardım verdim ona. Geldim eve. Eski çoraplar buldum. Söktüm onları. Onlardan topladım. Giydim ayağıma.